Tırnaklarınızın etrafındaki deri kalkıyor mu? Şu anda ilkbahar ve sonbaharda bu tırnakların etrafındaki deriler kalkar. Onu sağlıklı tutabilmek için bir çay kaşığı kadar zeytinyağının içerisine birkaç damla E vitamini ekleyin ve gece uyumadan önce ellerinizi yıkayın. Daha sonra şu tırnak etrafına sürün. Hafif masaj yaparak emmesini bekleyin. Daha sonra o şekilde uyuyun. Bunu her akşam düzenli olarak yaptığınız zaman tırnak etrafındaki deri kalkmasını engellemiş olacaksınız. Koltuk altınızda, dizlerinizde, genital ve dirseklerinizde kararma varsa size çok pratik bir maske tarifi vereceğim. Öncelikle patatesi rendeleyin, suyunu sıkın, içerisine pirinç nişastası ekleyin, bir çay kaşığı kadar da limon ekleyin. Çok az nohut tanesi kadar da diş macunu ekleyin. Bunu hepsini böyle karıştırın, krem kıvamına getirin. Daha sonra kararan bölgeye sürün. 15 dakika bekletip ovarak yıkayın. Bunu haftanın 4 günü yaptığınız zaman 2 haftanın sonunda o bölgenin yavaş yavaş açıldığını göreceksiniz. Beyaz noktalarınız varsa size çok pratik bir tarif vereceğim. Şöyle önce aloe vera, doğal aloe vera jelinden alın. Sabah akşam temiz cildinize şöyle parmağınızla sürün. Göz çevrenize. Bir haftanın sonunda beyaz noktalarınızın temizlendiğini göreceksiniz. Bu arada da beyaz noktaların sebebi hem cildinizin hem de vücudunuzun yağ dengesinin bozulması anlamına geliyor. Bu uygulamayla birlikte aşırı yağlı yemeklerden kaçının. Ayrıca da bunu da düzenli olarak yaptığınız zaman kesinlikle sonuç alacaksınız. Ne yaparsam yapayım göz çevremi nemlendiremiyorum diyorsanız size çok pratik bir tarif vereceğim. Öncelikle göz kreminizi avucunuza alın. Daha sonra şöyle kreminiz kadar da aloe vera jeli şöyle kreminize karıştırın. Daha sonra kalın bir tabaka halinde gözlerinizin etrafına sürün. Maske gibi olsun. Ve bunu cildiniz emene kadar bekletin. Bunu sabah akşam düzenli olarak temiz göz çevrenize yaptığınız zaman bir haftanın sonunda cildinizdeki kuruluğun geçtiğini, derin kırışıklıkların ve ince kırışıklıkların da yok olduğunu göreceksiniz. Dizlerinizde ve dirseklerinizde kuruluk ve kararma varsa size çok pratik bir tarif vereceğim. Nemlendiricinizi avucunuza alın. Daha sonra 2-3 damla kadar limon yağı ekleyin, karıştırın ve dirseklerinize, dizlerinize haftada 3 defa 4 defa banyo sonrası uygulayın. Bir haftanın sonunda dirseklerinizin daha yumuşadığını, renginin daha açıldığını ve sağlıklı göründüğünü göreceksiniz. Derin ve yoğun siyah noktalarınız varsa, gözenekleriniz genişse bu yeşil kili mutlaka deneyin. Yeşil kilin içerisine aldığı kadar krem kıvamına gelene kadar su ekleyin. Daha sonra cildinize sürün. Tamamen kurumasını bekleyin. Daha sonra soğuk suyla ovarak yıkayın. Haftada 3 defa düzenli olarak yaptığınız zaman siyah noktalardan kurtulacaksınız.
Artık havalar soğuk, grip mevsimindeyiz. Tıkanmış olan kendi burnunuz veya çocuklarınızın burnunu anında açmak için size çok pratik bir yöntem söyleyeceğim. Şöyle şu parmağınızı koyun. İki kaşınızın arasına, altına. İyice bastırın. Daha sonra yukarıya doğru kaydırın. Böyle hızlı hızlı yapın. Kısa sürede burnunuzun açıldığını göreceksiniz.